Mobile Legends!
Selamlar dostlar.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Sağ sol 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 sağ sol.
Smash them!
Şu Rabi'nin yürüyüşü çok iyi değil mi?
All troops deployed!
Junglemiz nereden başlıyor? Aşağıdan mı başlıyor? Biz de bu çalıyı alalım o zaman. Badang niye Roam itemi alıyorsun?
Initiate retreat!
Şu arkadaşın Q'sunu yemeyelim.
気持ちでこのカバを洗いまし
Nice. Flash'ını aldık. İyi oldu bizim için. Şu an bu taraftaki görüşü alacağım sadece. Çalar mıyım onu?
ょう。新しい狼の世 話かもしれないな。
Ah be. Güzel. Bu yengeç free bu arada. Bence mid push'unu alalım. Yukarı baskı uygulayalım. Ya of, yenilememi bozdu.
あんた、ビビってんの？
Al şunu. Ya ne aferin, ne anlatıyorsun, ne anlatıyorsun?
Launch attack!
Al şunun flash'ını.
First blood!
Güzel W'm var Gusion içeri atlarsa. Şey Gusion'u getirecek. Gusion'u getirecek.
An enemy has been slain!
İyisin.
An ally has been slain.
Güzel. Ben bir tur base alacağım.
狼が来ています。
<coughs> Boşuna zorluyoruz ya bu arada.
An ally has been slain.
Yani ne için zorluyoruz bilmiyorum ama.
No mana, retreat.
Şurada Akdeniz var. Akdeniz'i alsak Turtle'a döneceğiz. Aşağıda yeşilimiz de var. Güzel. Gusion gelecek. Dikkat et. W'm var.
獲物を追うのは 大
An ally has been slain.
Tamam, skill'leri yok ya. Badank keser. Badank diyorum. Paquito.
An enemy has been slain.
Güzel kesti. Şuradaki minyon X P'sini alayım. Güzel. Onu kurtarabilir miyim?
An ally has been slain.
Biraz zor duruyor.
獣か人間か。
Enti. Ben bir tur base alacağım arkadaşlar.
ビビってんの？
Ama base aldığımı gördüler. Yukarıya yürüyebilirler.
An enemy has been slain.
Okey. Şuradan kaydırak sesi mi duydum, ben mi yanlış duydum?
Launch attack!
Gusion orada değil. Gusion aşağıda, aynen, kaydırak sesini yanlış duymamışım. Geliyorum.
An ally has been slain.
Al kill'i Mia.
Enemy has been slain.
Güzel. Zorlamayacağım. Mia'nın canı az. Girsene Ruby. Allah Allah. Buradan yürüyorum yani. Beni değilim uçayım.
狼さんが来 ています。
Arkada neyi izliyorum? İlginç.
The enemy has slain the turtle.
もう一度、このカバーを洗いましょう。
Gelir mi bir tur daha? Yok, gelmedi. Yukarı doğru koşacağım ya.
Killing spree.
Gusion toplamaya gidecek yukarıyı.
命を奪 う 時間だ。
Bir küçük C C hayat kurtarabilir orada. İyisin. Beni bilmiyorlar.
獣か、人間。
Yok, yetişemeyecek range'im ya. Burada biraz bekleyebilirim. Gusion burada.
獲物を追うのは
Sadece Mia'yı coverlıyorum ya arkadaşlar.
Request backup.
Lan gelsene buraya.
狼さんが来ています。
Tuttum onu. Tamam, birebir takas supportlar.
An enemy has been slain.
İlk de yani pozisyonum mükemmeldi. Şey gelse bana Paquito. İyi bari kestik onu.
Double kill.
Paquito şuradaydı. Görse yanıma gelse.
Launch attack.
Herhalde haritayı kaydırıp bakmıyor. Ormancı ne yapıyor karşı ormancı. Öldü mü o?
Triple kill.
Çok iyi. İyi bari, iyi toparladık hepsini. Şimdi arkadaşlar ne yapabiliriz haritada? Mia'yı çok yani Mia'yı aşırı şekilde öne geçirdik.
Ally has been slain.
Ben midden catch bakarım her türlü. Çok satıyor bu. Tuttum.
An enemy has been slain.
Ölsün ama. İyi bari öldü. Korurum. W'm var. Ben Mia'nın etrafında oynayacağım arkadaşlar. Çok fazla öne geçirdik. Aşırı fazla öne geçirdik. dört bin iki yüz gold'u var. Gel buraya.
Ult is not ready.
Ultime dokuz tane ya. Ultim geldiği zaman görünmezlikte atılabiliriz ona doğru.
新しい狼 の 皮がですね。
Bekle. Ha, gerçi yine ölecek.
えい、や。
An enemy has been slain.
Gusion. Gördük Gusion'u.
Request backup.
Flash atmayacağım ya. Ultisi var. Sabitlendim.
An ally has slain the turtle.
Hello. Duvara flash attı. Şey hiç güvenmiyor ya bana. Adına. Bizim Paquito bana hiç güvenmiyor.
ビビってんの。
Hamlelerime. Şuraya doğru gidecek.
Mega kill.
Güzel. Botu kapatalım. Mia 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 gel. Bota gel. Bota gitsek daha mantıklı ama ben Mia'nın yanına gideceğim.
獣。
Kötü oldu bu ya. Mia öldü.
Shut down.
Ah be Mia'cığım. Bota gelsen oyun bitecek. Tapa alsınlar zaten, önemi yok. Biz botu alacağız. Komple üstünlüğü alacağız.
Ally has been slain.
Top kule de gidecek. Biz o adamı kesemeyiz.
Mega kill!
İyi bari kestik adamı. Misillemesi yokmuş. Yani Mia'nın bir tık üstünlüğü boşa gitti gibi diyebiliriz.
Our turret has been destroyed.
Yetişti Mia'na.
Ally has been slain.
Alo, niye gidip ölüyorsun?
Our turret is under attack.
Hello? Lan adamlar kuleye vuruyor. Göz göre göre üstlerine mi gittin? Umarım bizimki de ölmez.
獲物を 追 うのは
Tek tek ölmeye başladık haritada. Bizimkisi Gusion'a pusu atmış. Ah be, çekemedim.
Good game.
狼さんが来ています。
Takım var ya, fena toksikliyor beni şu an.
Monster kill. Shut down.
Herhalde trio oldukları içindir.
Launch attack.
Kes onu.
You have slain an enemy. An ally has been slain.
獣か人間。
Ha? Ah be.
Enemy.
Ya W atsaydım keşke.
狼の力が
An ally has been slain.
Sion iyi oynadı.
Good game.
Sion'un orada olduğunu bilmiyordum. Yukarıda. Yani yukarı yukarıda olması gerekiyordu normal şartlarda ama. Arkadaşlar takım çok toksik değil mi? Yani yaptıkları yorumlarda mantıklı bir yani bir şey olsa okey diyeceğim de
Your team destroyed a turret.
新しい狼 の皮が欲しいな。
pek mantık da yok. Boş flame atıyorlar.
The enemy has slain the turtle.
W'si yok abi bunun. Layla'yı tutarsam kesebiliriz.
あんた、ビビってんの？
Dikkat edelim. A P'nin pogunu yemeyelim. Gusion'la görüş yok. Sağ çalıya bakmam lazım bir.
命を重んじて。
Ne yapıyor Layla? Bizim komple şu an haritada görüşümüz var ya.
Slain. An enemy has slain.
İyi bari bunu kestik. Uzak durmak istiyorum. Q'dan A D C sekecek çünkü.
Turret has been destroyed. An enemy has been slain. Launch attack.
Yakaladım. Mia sabitle. Mia ölmez umarım. Görünmezlik bastı. Arkaya geçti.
Ally has been slain. Killing spree.
Vallahi iyi sıyrıldık buradan.
新しい 狼の皮が。
Benden bu kadar.
Enemy rampage.
Bu kadar destekleyebilirim.
Shut down.
Vallahi son anda gördüm ultiyi. Aldım Ayaz'ı.
Our turret has been destroyed.
ビビ ってんの？
Bu maç biraz zor duruyor arkadaşlar. Bu çocuğu biliyorum. Bu çocuk da Gusion o tipi gibi bir şey herhalde. Kötü oynamıyor Gusion'u.
敵の血 でこの鎌を洗いましょう。
Yok, tutmayacağım yani. Arkası çok kalabalık.
命を奪う時間だ。
Flash'ım yok. Görünmezliğim de yok. Onlar aşağı yürümüştür ama minyon görüşümüzü verdi.
狼さんが来ています。
Layla yok lan. Kazanırız burayı. Alo.
獲物を追うのは大。
Taşımasın bu fight'ı ya. Çok önde kaldı. W'm var.
Ally has been slain.
Badank.
An enemy has been slain.
İyisin. Şu arkadaşı görelim. Üzerime geliyor bu.
Your team destroyed a turret.
Mia'ya doğru gideceğim. Mia geliyorum sana.
An ally has been slain.
Misilemesi yok onun.
Ally has been killing spree.
Yani.
狼の 力が足りなかった。
Çok ters yerlerde kalıyoruz ya. Hiç kimin fight'ta kimin kime vurduğu belli değil. Biri sağ tarafa flash atıyor, biri sol tarafa kaçıyor. Biri arkaya gidiyor, biri öne gidiyor. Buldu yerini. Şu an Poise fight'ları taşıyor. Ee, Matilda'nın matarasıyla beraber. Gusion kesecek büyük ihtimal onu.
The enemy has slain Lord.
Yok, Lord'u bitirdi. Paquito yetmiş stack. Hala iş yaparız ya. Paquito yetmiş stack bu arada. Şurayı da bedava vermeyelim ya şuna.
人間。
Girer mi buraya? Bunu kesemeyiz ama. Bu arada bunu kesemeyiz.
Our turret is under attack.
Kuleye çektim onu. Base atıyorum.
Our turret is under attack.
Zor.
Ally has been slain.
Yukarıda bizimkileri kesiyorlar.
Enemy rampage.
Çok oyalar bizi ya. Aşırı oyalar bizi. Kesmemiz imkansız ki onu nasıl keseceğiz bilmiyorum.
Our turret is under attack.
Ama A D C olmadan zor yani. Çok zor. Lord geliyor arkadaşlar.
Down. Killing spree.
Lord'u deflememiz gerek.
Our turret has been destroyed. Our turret has been destroyed. Our turret is under attack.
Mia'nın da olmasına on saniye var. Hamle deneyeceksem
Our inhibitor turret is under attack.
ben burada bu arkadaş flash atsam bile arkamda kimse yok.
獣人間。
Kim kesecek? Biraz baitlemeye çalışayım.
Our inhibitor turret is under attack. An enemy has been slain.
Yani umarım kesmez beni Gusion. Güzel, minyon yok.
Our inhibitor turret is under attack.
Ya benim bu yaptığım hareketten sonra bir reset alalım. Canımızı dolduralım. Rakibin üzerine gidebiliriz.
鎌を洗いましょう。
Rakibin A D C'si yok. Rakibin A D C'si yok. Bir agresif yapabiliriz. Beyler ne diyorsunuz? Korurum seni. Okey. Bir agresif yapalım ya, ne diyorsunuz?
ビ ビ ってんの？
Yok, A P izin vermiyor. Görüş üstünlüğü onlarda olduğundan dolayı üzerlerine koşamıyoruz.
命を 奪う時間だ。
Aha. Ah be, keşke çekseydim ya. Niye çekmedim ki adımı? Tutturamadım skill'i sanırsam. Gusion görüşü yok. Yok, bu çalığı değil. A D C'leri doğdu.
新しい狼 の皮が欲しいな。
Yürürler mi buraya? Bota gidelim ya. Bottan oyun bitecek anasını satayım.
あんた、
Ally
Hello.
ビ ビってんの？
has been slain.
Mia arkadan kapatıyor. Öldü mü o da?
Our inhibitor turret is under attack.
Dener bana bu arada. Keser beni hatta.
Your team destroyed a turret.
Mia arkadan kapatıyor ama
Destroyed.
görüşümü verdi.
Our base is under attack. An ally has been slain.
Tamam, Mia, Minyon'la kuleye vuramazlar.
Your team destroyed a turret.
Oyunu bitiriyor lan adam. Go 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 go. Mia. Kes artık Gusion'u. Tanklıyorum tanklıyorum, içerideyim.
Shut down.
İyisin.
Double kill.
Oyuna bak, oyuna bak.
The Lord.
Can dolduruyorum, geliyorum Mia, sakin. İyisin oğlum. Kestin onu da. Ne olursun kes. Paquito geliyor arkadan, kapatıyor kapatıyor kapatıyor.
狼の皮が欲しい
Devam et.
Our inhibitor turret is under attack.
Bu kuleyi vermeyelim. Neyse gitsin kule, umurumda değil.
An enemy has been slain.
Geliyorum fight'a doğru.
Double kill.
Onu isterdik aslında ya.
Our inhibitor turret is under attack.
Yani tek başına alırdı diğeri. Lord'u.
敵の血でこの鎌を洗いましょう。
Abi şu şeyi yakalayalım Povis önde.
An ally has slain Lord.
Povis önde yakalayalım. Tek kimse yok. Tek yani tek yani Povis.
命 を奪う時間だ。
Keselim onu. İyisin. Attım sana W. Kes adamı.
Shut down.
Çok güzel.
Mega kill.
Nice lan mı ya? Bravo.
獲物を追うのは大好き。
Ben hamle deneyeceğim ya bunlara.
Your team destroyed a turret.
Hamle deneyeceğim ben arkadaşlar. Mid minyonları bekliyorum ama. Bu minyonda da olabilir. Lan üçünü yakaladım.
Team destroyed a turret.
Hello team.
Killing spree. Double kill.
Güzel. Bravo. Bravo çocuklar.
狼さんが来ています。
Your team destroyed a turret.
Minyonlara doğru ulti atacak. W'yu tutturamadım ama kestik onu sanırsam.
An enemy has been slain.
Minyonları temizledi ama oyun biter. Ee, şu an yapmam gereken ölümsüzlüğüm var. Kuleye ölerek A P'yi yakalamaya çalışmak. Flash'ını aldı.
Ally has been slain.
Tamamdır, bu kadar. Para böyle yenir lan. Oyun böyle oynanır lan. <laughs>
Victory!
Arkadaşlar takım sizi ne kadar toksikliyorsa toksiklesin. Çok şey yapmayın ya. Çok sikinize takmayın. Çünkü herkes e, pozisyonlara kendi gördüğü açıdan yorum yapıyor. Boş yorum. Her neyse, güzel maçtı. Arkadaşlar video like atarsanız sevinirim. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet.